Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Y K S iki bin yirmi dörtte uyarlanacak olan yapay zeka hakkında konuşacağız. Ö S Y M bunu açıklamıştı ancak sadece düşünce aşamasında olduklarını söylemişlerdi. Ancak bunun artık kesinleştiğini söyleyebiliriz. Çünkü bakan açıkladı ve artık sınavların yapay zeka ile hazırlanacağını öğrenmiş olduk. Bu durum bizlere nasıl etki edecek? Bunları tartışmak istiyorum ve soru örneklerimizle sizlere aslında bunun çok da korkulacak bir şey olmadığını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar evet, bu durum biraz tuhaf gelebilir gözümüze ancak hani yapay zeka olduğunda acaba sorular daha mı zor olacak, işte daha, bizden daha mı fazla bilgi isteyecekler tarzında düşünebilirsiniz. Ancak bu gerçekten korkulması gereken bir durum değil. Elbette artık yeni, yenileşen bir dünya içerisindeyiz ve yeniliklere de açık olmalı, olmalıyız. Tabii ki bunun e, şu an sınavı üç ay kala dört ay kala açıklanması gerçekten çok çok saçma. Çünkü öğrencilere örnek sorular dağıtılması gerekiyordu. E, bu konuda gerçekten M E B'in ve Ö S Y M'nin çok çok eksik olduğunu ben düşünüyorum. E, çünkü bir değişiklik yapılıyorsa sene başından beri yapılmalı. Kaynaklar ona göre hazırlanmalı, öğrenciler ona göre hazırlanmalı, öğretmenler e, öğrencilerine o şekilde yardımcı olmalı ve bizler de buna göre sizlere içerik üretmeliyiz. E, bana göre gerçekten bu durum çok çok eksik. E, bunları bir kenara bırakarak bu yenilikleri konuşmak istiyorum. E, ancak bunun gerçekten eksik olduğunu belirtmek istedim. E, umarım sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Bu durum arkadaşlar, ben de ilk başlarda e, bu durumu e, duyduğumda ve kesinleştiğini artık gördüğümde e, ben de ilk başlarda biraz korktum. Ancak şunu söyleyebilirim ki yapay zeka düşündüğümüz zaman e, yapay zeka gerçekten bizlere daha avantajlı gelebilir. Neden arkadaşlar? Örnek soruları zaten açıklama kısmına da videoya da dahil edeceğim. Durdurup bakabilirsiniz. E, burada ben e, birçok yapay zekadan yararlandım ve soruları ona göre hazırlattım. E, burada arkadaşlar benim e, gerçekten temel aldığım nokta şuydu. Ö S Y M'nin ben soruları hazırlarken çıkmış sorulardan faydalanacağını düşünüyorum. Zaten arkadaşlar fark ederseniz Ö S Y M hangi sene olursa olsun e, her zaman çıkmış sorulara benzer soruları havuzuna dahil eder ve bu havuzdan sorular seçilir. E, önceden de arkadaşlar öğretmenler hazırlıyordu ve bunlar bir havuza gönderiliyordu. Havuza gönderildikten sonra bir havuz zaten bu soruları seçiyordu. Yani soruları hiç kimse görmeden hazırlanıyordu. E, soruların çalınması gibi bir durum e, oluşmasın diye arkadaşlar önceden olmuştu biliyorsunuz üniversite giriş sınavlarında. E, bu durum söz konusuydu. Artık bu soruları yapay zeka hazırlayacak. Yani öğretmenlerden ziyade yapay zekanın hazırladığı sorular bizim karşımızda olacak. Ancak arkadaşlar ben burada sizlere şunu söylemek istiyorum. Yapay zeka bu soruları hazırlasa bile yapay zekanın hazırlayacağı sorularda çıkmış soruların benzeri sorular olacak. Ve yapay zeka soruları hazırlarken arkadaşlar bir öğretmenin sizin gözünüzden kaçmaması gereken olumsuz yerlere odaklanırken bir öğretmen mesela arkadaşlar bir paragrafta işte hangisi çıkarılamaz veya bir matematik işleminde işte Bir sayıdan hani öğretmenlerin yazdığı bir soruda hani bir sayı sizi böyle çok şeye düşürür, endişeye düşürür ve o soruyu yanlış yaparsanız ya öğretmenler sizi o tuzağa düşürür. Çünkü e, matematik biraz da böyle tuzaklı sorulardan oluşur. Öğretmenlerin yazdığı sorular böyledir arkadaşlar ki grafik yazarken de bir yeri karıştırmanız için size olumsuz bir şeyler koyarlar hani oraya karıştırmanız amaçlı. Ancak arkadaşlar yapay zeka bu tarz sorular yazmaz. Yapay zeka e, gerçekten olumlu anlamda e, sorular yazarlar. Yani sizin gözünüzden kaçıracağınız detayları yapay zeka yazmaz arkadaşlar. Bunlar ancak bir öğretmenin yazabileceği sorulardır. Yapay zeka gerçekten de Ö S Y M'ye benzer sorular hazırlayacaktır. Bu da arkadaşlar çıkmış sorulara benzer soruları hazırlatacaklarının bize habercisi. O yüzden arkadaşlar şu an sizler için önemli olan nokta nedir? Elbette şu an yapay zeka ile hazırlanan kaynak sayısı yok denecek kadar az, belki de yoktur hatta. Burada arkadaşlar sizlere söylemek istediğim, yapay zeka ile hazırlanan kaynakları da bu arada çok fazla önemsemeyin. Hani onları da çok pahalıya falan satan yayınlar var. Öyle yayınların da tuzağına düşmeyin açıkçası. Buradaki soruların da çıkmış sorular benzerinde olduğunu kesinlikle söylemeliyim. Çıkmış soruları arkadaşlar kesinlikle burada çözeceksiniz ve arkadaşlar sizlere tavsiye ettiğim nokta gerçekten sağlam ve yeni nesil kaynaklardan soruları çözmeniz olacak. Ve arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken nokta kaynakları seçerken bu kaynakların fazlasıyla hani yorum kısmını e, geliştirmiş olması, yani yeni nesil sorulara alıştırmış olması bir kaynak olması önemli. Yani eski nesil kaynakları çok fazla çözmeyin. Hani bazı kaynaklar vardır, yayınlar vardır. Hani isimlerini söylemeyeyim, kötü demek amaçlı değil ama e, sınava çok uzaklardır. Hani Ö S Y M tarzına çok e, uzaklardır. O yüzden arkadaşlar sizlere tavsiye ettiğim kaynaklar kesinlikle yeni nesil kaynaklar. Elbette eski nesil kaynakları da yeni nesile alışmadan önce çözmeniz lazım. Ben bunu çok destekleyen birisiyim. Ancak artık sizlerin çözmesi gereken denemeler bile çok çok önemini kazandı diyebiliriz. Burada yapmanız gereken şey çıkmış sorulara, M S Ü sorularına, D G S sorularına önem vermek olacaktır. Ve arkadaşlar benim de açıklama kısmına eklediğim, videoya eklediğim soruları da incelerseniz aslında korkacağınız bir durum olmadığını sizlere göstermek istedim. Özellikle matematik sorularında fark edeceksiniz. Burada sizlerden tamamen bilgi istiyor arkadaşlar. Yorum yeteneğinizi geliştiren bilgiler istiyor ve burada grafiklere çok çok önem vermiş yapay zeka. Burada dikkat etmeniz gereken özellikle Türkçe'de paragrafları yazarken makalelerden, işte dergilerden faydalanması olacak, belli kitaplardan faydalanması olacak. Çünkü yapay zekanın sisteminde bu vardır. Sizler de arkadaşlar kendinizi geliştirmek adına e, T D K'nın yayınladığı makalelere bakabilirsiniz. Burada e, yapay zekanın yararlanacağını düşünüyorum. Burada her zaman ihtimalleri düşünerek ilerleyeceksiniz. Ancak korkmanız gereken hiçbir durum söz konusu değil. Çünkü e, bana göre olumlu bir durum bu ve birçok öğrenciyi de eleyeceğiniz bir durum. Çıkmış sorulara dediğim gibi dikkat edeceksiniz. Ancak çıkmış soruları şu an değil, Nisan-Mayıs aylarında çözmenizi tavsiye ederim. Netleriniz yükseldiğinde çözerseniz güzel verim alırsınız. E, hepinize çok teşekkür ederim İzlediğiniz için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yapay zekadan korkmuyoruz. Unutmayın.
Bu sınav gerçekten çalışan öğrencilerin yapabileceği bir sınav. Ee, yani yapay zeka hazırlasa da, işte bilmem kim hazırlasa, profesörler hazırlasa da, olimpiyat soruları olsa da bu sınavı kazanacak olanlar yine arkadaşlar çalışan arkadaşlarımızdır. Umarım emekleriniz boşa gitmez, emeklerinizin karşılığını alacağınız bir sene olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.